Uzun zaman oldu Minecraft oynamıyoruz. Yorumlara yazmışsınız abi Minecraft oyna diye. Ejderhadan sonra biz de Nether'a gelmeye karar verdik. Dedik ki biraz kaşınıyoruz bizi, dedik ne yapsın bunlar?
İyisin.
Birazcık bizi dövsünler dedik.
Öpsün.
Videoyu beğenin. Evet, burada ne var biliyor musun kızım?
Evet biliyorum. Uçan bir tane ruh var.
Onu oğlum, bunlar nereden gelmiş buraya? Bunlar bir anda çoğaldı.
Uçan bir tane ruh var burada.
Yusra, burada kale var kızım.
Ne?
Ay!
Bak biliyor musun? Burada uçan bir tane ruh var.
Kaleye gireceğiz şimdi. Oğlum bir dakika arkadaşlar, sakin olun. Aşağıda kim var oğlum? Oy gittik. Gittik. Öldük. Öldük. Öldük öldük.
Kim onlar?
Nereden girdim ben buraya? Kim vuruyor? Oğlum bir dakika, benim canıma ne oldu? Elma ver.
Zehirlendik.
Ye şunu. Zehirlendik mi? Oğlum bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey görmedim ben hiç. Allah aşkına ya. Hiç meşalemiz yok mu? Ciddi olamazsın sen ya. Oyunu böyle oynayacağım şimdi. Önümüze gelin. Arkadaşlar ganimet için geldik buraya. Anlatabiliyor muyum? Ganimet, para lazım bize. Yusra ne lazım kızım?
Para.
Yukarıda ne var? Ne oluyor oğlum? Kim bağırıyor la? Şşş, bana bakın ne hareket yapmayın ha. Şuradan inelim aşağıya. Yusra her an her yerden bir şey çıkabilir. Aha. Abinin biri orada. Şuradan gidelim. Bu nasıl bir kale ya? Nereye gideceğiz biz?
Cehennem bura.
Tövbe estağfurullah. Nereye geldik ya? Şuradan çıkıyorum.
Işınlanma yeri nerede baba?
Işından beri. Çok geride kaldı. Çok geride kaldı bebeğim. Çok geride kaldı.
Zehirlen.
Kim vuruyor oğlum bana? Gene zehirlendik ya. Aha. O iki tane mi?
Üç tane. Hayır iki tane.
İki tane gelmiş. Oğlum benim üstüm çok iyi, çok iyi. Hop geçmiş olsun.
Öleceğiz, öleceğiz.
Ne çıktı? Ölmeyi sen rahat ol. Ye elmayı. Bak keyfine yavrum. Bitti.
Baba sen burada olsaydın ne yapardın?
Kızım onları bir, bir yumrukta aşağı fırlatın. Buradan aşağı düşersek ne olur? Ayva yeriz. Geç. Buradan aşağı düşersek ne olur? Ayva yeriz. Oğlum bu kale sular altında, şeyin altında kaldı. Ona bak.
Oradan doğuyorlar. Doğdukları yeri kırmamız gerek.
Biz nasıl gideceğiz oraya? Şuradan aşağı atlayalım. İniyorum, hazır mısın? Bunlar bize girerse ortalık karışabilir. Merhaba abiler, nasılsınız? Altınım yok ama sizin altın gibi kalbiniz var değil mi? Yok. Hareket yapmayın. Üstümde ne var? Üstümde altın namına hiçbir şey yok. Ayva yedik. İnşallah bir dokunma hareket. Bir şey olmaz. Sürtünmeyelim. Bunlar çok sinirli vatandaşlar arkadaşlar. Dokununca vuruyorlar. Bu tabi bunun içinden doğuyor bunlar. Şşş. Hayır.
Bunlar ne?
Hayır. Bunlar ne biliyor musun? Filiz neydi bunlar? İndir oğlum.
İlk defa Minecraft'ta böyle bir şey görüyorum.
İndi. Hayır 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 hayır. Bunları ilk başta yakmıştık. Yapma oğlum ya. Yakma ya. Zaten kıyafetlerimiz iyi oldu. Sen gelme oğlum bak. Sen de yanarsın. Sonra bana bir tane vurmaya kalkar.
Ben böyle bir şey görmedim ama ben öyle bir şey hiçbir şey görmedim.
Kızım ta bu oyunların ilk başında bunların içinden bir şey çıkıyor. Blaze neydi? Bir şey Blaze'iydi arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlara yazın. Onları kullanıyorduk. Bak burada da çıkmış bak. Bak şimdi vuracağım ona.
Gitti, gördün mü bak. Neydi? Blaze neydi? Nerede? Aa, bu vermiş. Bak Blaze çubuğu gördün mü? Bu.
Play.
Evet, bir tane ahşabımız olsaydı kendimize bir tane şimdi meşale yapardık ama yapamıyoruz.
Öldürsene. Bak doğdu yine.
Nerede oğlum? Ya onlarla uğraşamayız. Biz buradan inelim aşağıya. Oğlum vurmayın la, aşağı uçuyordum ya. Yusuf karşıyı görüyor musun? Toparlanmışlar. Şu karşıya gidelim. Buradan aşağı iniş var mı? Buradan aşağı iniş yok gibi. Buradan aşağı iniş yok gibi. Şuradan gidelim. Sandık mandık lazım buralarda bize ya. Şuradan gidelim bakalım. Oğlum o ne la?
Ne ya?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Yapmayın böyle ya. Allah Allah. Oğlum canımız gitti. Şu elma olmasa bitmiştik biliyor musun? Biliyor musun?
Gitsene ya, gitsene.
Gitti. Kim vuruyor hala? Oğlum.
Arkada bir tane Blaze var.
Wii, kaç kişi onlar orada?
Bak arkada bir tane Blaze var.
Yusuf'a yiyelim kızım şunu. Blaze çubuğu. Merhaba abi, nasılsın? Şu arkadaşlar bana saldırıyor. El atamaz mısın şunlara bir iki tane patlasa? Oğlum nereden geliyorsunuz lan?
Ev onlar.
Şşt, ayva yedik. Ya sandık lazım. Sandık sandık sandık. Ne oluyor lan? Nereden çıkıyorsunuz?
Doğuyorlar herhalde oradan.
Biri vurdu. Yok.
Blaze vurdu. Blaze.
Her yerden saçma sapan sesler geliyor. Burası neresi? Ha? Heh, bana böyle bir yer lazımdı. Eyvahlar olsun, bu ne?
Ay hiçbir şey görmüyorum ben.
Böyle gözünü kısarak bakacaksın. Karanlık çünkü kızım, baksana. Şimdi şuradan bir koşturalım bir dakika. Alev malev çık. O ses ne? Oradan daha iyi gözüküyor değil mi? Abicim bir sandık bir şeyler yok mu ya? Allah Allah, bedava.
Evet bir şey.
Şşş, şşş. Uy, nereye gideceğiz?
Estağfurullah.
İlk önce şuradan başlayalım. Bu ne?
Bu
Oğlum adam var orada. Burada sandık yok. Burada da sandık yok. Gelme ya. Gelme oğlum ya. Zaten ölüp duruyorsunuz ya. Gelmeyin. Kim vurdu bana? Bir tokatlıyor gene.
biz zehirlendik.
Oğlum ark sen nereden çıktın?
Allah'tan hardcore değil zaten.
Arkadaşlar hardcore'da oynamıyoruz.
Çünkü burası çok zor gerçekten.
Burası zor. Arkadan bir devam tokat atıyor bana. Kim vuruyor oğlum? Enseme biri vuruyor benim.
Ya baba sana birisi vurmuyor, zehirlendin.
Şuraları, koridorları iyice geçtikten sonra sandık mandık bir şeyler bulmamız gerekiyor artık ya.
Aa karşıdaki ne?
Merhaba abi, sen de iyisin değil mi?
Karşıdaki ne?
Buradan karşıdaki mi? Hani nerede?
Evet ne karşıdaki?
Oğlum senin burada ne işin var? Siz, senin normal dünyada işin vardı.
Normal kemik. Dur dur dur. Ya baba karşıda bir şey gördüm ya. Arkaya git.
Kızım oraya gitme.
Arkada bir tane yür yürüyen bir şey vardı.
Oraya atlayamayız. Oraya atlayamayız. Bak gene çıkmış bir yerden. Gitti, o da gitti gençler.
Yine zehirlendim.
Bir tane zehirlendik ama Allah'tan bu elma var. Bu elma da bitti mi bittik.
on dokuz tane.
Şimdi bak burası böyle gidiyor.
Bir şey var orada. O ne?
Şşş, gençler yapmayın ya.
Okçu.
Yapmayın gençler. Yapmayın oğlum, yapmayın lütfen. Gitti.
Kemiklerin bu vuruşta ölmesi gere gerekmiyor.
Hadi gitti işte bu kadar. Oğlum ne kadar karanlık bir yer var. Oy!
Ne bunlar?
Yusuf arkadan biri vursa uçardık aşağı biliyor musun kızım? Bu iş burada biterdi dedim, geldi birisi.
Oğlum canım gitti. Ayva yedik.
Zehirleniyoruz.
Gittik. İlkinde vurdum vurdum vuramadın. Vay! <laughs> Adam aşağı uçtu. Aha. Ha. Allah derinlere inmeye başladı.
Aha.
Hadi bak. Aha işte bu. <laughs>
Sandık. İş almışsın.
Ya arkadaş daha güzel bir şeyler veremez miydin ya?
Al şunu da al. Altın ver işte, daha ne istiyor?
Şimdi dur bakayım. Doğru söylüyorsun. Altın çok değerli bir şey. Tamam, bunun içinde bir şey yok. Şimdi çıkalım karşı tarafa gelelim bakalım. Karşı tarafta ne? Kesin burada da var. Aha! İşte bu.
Baba fark ettin mi? Bu taşlardan başka taş yapımı yok.
Abicim ya. Gene altın verdi. Böyle değişik bir şey ver ya.
Şunu da al.
Değişik bir şey ver. Ver şunları parçalayalım, bunları da kullanalım bari. Bura bir yere gidiyor mu bakayım?
Baba o iki tane altın zırhı birleştirsene.
İki tane altın zırhı birleşiyor mu bilmiyorum. Oğlum nereye? Allah, gördün mü? Ne kadar tehlikeli bir yere geldik bak. Ben şöyle gözlerimi kısacağım. Bir dakika. Şimdi şöyle. Biz nereden geldik? Ş- oğlum yapmayın ya.
Blaze yaptı ya.
Yapma. Anam! Sandık. İşte bu ya. Oh be.
Baba altın zırh gelmiş.
Allah. Elmas at zırhı. At zırhı bulduk. Tamam, çok güzel. Tamam.
Baba altın var, birleşti alsana.
Ha pardon pardon pardon. Arkadaşlar elmas at zırhı bulduk. Elması bulmak çok zor. Zırhını yapması daha zor. Güzel. Bura nereye gidiyor? Allah'ım ya. Ben ateş etme oğlum. Yapma. Sallama, benim kalkanıma denk geldi. Şimdi bu taraf ne tarafa gidiyor? Buradan bir çıkmamız lazım ya. Karşıya atlayayım mı? Uy, bu ne?
Atlamış sakın.
İşte, oğlum ne oldu?
Korktum korktum.
Oğlum her yerde kavga ediyor bunlar. Hayır.
Öldük öldük.
Hayır ölmedik.
Öldük.
Elmamı yiyeceğim ve yoluma bakacağım bak şimdi. Geçmiş olsun koç. Öldün öldün oğlum. Oynama oynama. Ben şimdi ona bakarken yere düşeceğim ha. Yere düşeceğiz bakalım. Tamam. Oy nereye gelmişiz? Onu döveceğim diye.
Oradan çıksana.
Çık şimdi şuradan. Şimdi karşıya geçeceğim buradan. Şöyle garanti olsun arkadaşlar. Sıkıntılı bir yer çünkü. Gir oğlum içeri, daldık tamam. Nereye geldik? Etraf karanlık.
Baba biz bunu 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 ne zaman iki kişi oynayacağız?
Geldi bile. Ben onu ayarlayacağım bir tane, sen merak etme. Gelme oğlum gelme bak. Canım kalmamış.
Benim de bilgisayar.
Vallahi öleceğiz.
Baba benim de bilgisayarımda Minecraft var.
Yükleyeceğim yükleyeceğim. Hayır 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 ayarlayacağım. Bir dakika beni konuşturma. Burada kapışma içerisindeyim. Arkadaş burası çok açık karanlık. Bir millet birbirini yiyor. Salla arkadaşım, bu da Mortal Kombat'tan çıkmış gibi ya. Gel buraya koçum, gel buraya. Gitti, can kalmadı. Ye.
Tamam, bir tane yeter. Bura nere? İyi, bu ne oğlum?
Bu ne?
Sen nesin la?
Çok tatlı.
Şş, bücürük.
Ağlayan buydu herhalde.
Oğlum ağlayan sen miydin la? İçimiz parçalandı bir saattir ağlıyor. Bura nereye gidiyor? Burası atlıyor mu?
Ne ya? Bir yere gitmiyor, bir yere gitmiyor.
Bir yere gitmiyor. Ben bir yere gidiyor gibi gördüm ama bize karşıya geçebiliriz. Merhaba abi.
Ay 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 ay.
Merhaba abi. İnan senle birlikteyim biliyor musun? Vallahi bak. Bize dokunan bana dokunmuş gibi.
Aa!
Şuradan içeri bir giriyor gibi yapalım bakalım. Sallama oğlum. Sallama evladım ya. Buraya girdik mi? Buraya girmedik.
Girmedik, girmedik. Koş koş koş.
Sakın ha. Vallahi vuruyordum.
Girmedik.
Abiler ganimeti bölüşebiliriz isterseniz. Benim için hiçbir sakınca yok yani.
Aa, aynı yer, aynı yer.
Bölüşürüz. Aynı yer, aynı yer. Şuradan dönelim. Vurayım la. Vurmayacağım la. Tamam, acıdım vallahi acıdım. Şimdi.
Aa bak ışıklara. Bunlar ne?
Bunlar parlıyor işte böyle.
Bal.
Ne balık gözünü seveyim. <laughs> Bal diyor. Bu kale yıkılmış ha. Ben sana söyleyeyim Yusra, bu kale yıkılmış. Kızım. Cidden yıkılmış. Bak. Biz o tarafa gidebiliriz. Gideyim o tarafa. Bakalım.
Bu kaleye sanki e, üstten, üstten gelen bir tane daha kale var sanki.
Üst geliyor. Oğlum üstüme niye geliyor bu kadar ya?
Zehirlendik.
Aa, biliyorum, farkındayım. Yedim ve düzeldi. Bitti. Şimdi biz buradan geliyoruz. Oradan bak. Bunlar birbirine dokunmuyor. Farkında mısın? Hiç bak orada sallıyor. Aa, kale karşıya devam ediyor. Sallama, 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 sallama.
Sallama yoksa oradan düşeriz. Oradan düşeriz.
Biri vuruyor, biri vuruyor. Ben ne dedim?
Ama burada hiç şey yok mu?
Öldük, öldük. Öldük. Tamam, kurtardık şu an. Ölüyordum ama. Ölüyordum. Vallahi ölüyordum. İyi gördük. Tamam. Burası?
Baba elma yesene, ölüyor.
Yusra elma yiyorum da kızım. Tamam, elma yedik, düzeldik. Şimdi burası. Oradan gene bir adam var. Buradan aşağı iniş yeri var mı? Yok. Bir dakika ya, şuraya kıralım bakalım. Aa bak.
Aa.
Bak buraya giriyormuş. Gördün mü? Sandık.
Oo.
Ee abi doldur doldur kasayı doldur. Oo, çok güzel değil mi? Şuraya at bakayım. Bunu almayacağım. Bu işe yaramıyor. Güzel, hoş oldu bu. Demek ki hemen geri dönmüyorsun. Kapıyı kır.
Baba oraya gitsene, orada yol var daha.
Nerede yol var kızım?
Şurada yol var. Hayır şurada.
Burası mı? Bunun neresi yok?
<laughs>
Arkadaşlar demek ki İsrail olsak aşağıya atlayıverecekmişiz. <laughs> Buraya biri saldırmış, burayı yıkmış.
Ay ejderha olabilir mi?
Ejderha bilmiyorum, olabilir. Her şey olabilir. Şu tarafın altı var mı onu merak ediyorum ben. Bakayım mı?
Oğlum kim vuruyor?
Ya geri geldi.
Oğlum niye geldin üstüme, öldük? Hayır. Vallahi kaybettik. Nerede doğacağız şimdi? Hayır. Nasıl öldük biz?
Her şey kayboldu. Girdi gitti.
Oraya ben bir daha hayatta bulamam biliyor musun? White Sır iskeleti tarafından katledilin. Arkadaşlar Nether'ın sonu böyle olmamalıydı.
Her şey bitti.
Her şey bitti arkadaşlar.
Neyse başka bir şeyler yapalım biz de.
Arkadaşlar ya çok üzücü bir durum gerçekten. O kadar gittik. Sen git malzemeyi topla orada öl. Olacak iş mi? Bu arada arkadaşlar tam tamına üç üç yıl falan oldu bu oyunumuzu oynayalı.
Devemize bakalım mı devemize?
Devemiz nerede?
Aa.
Deve bu arkadaşlar. Bunu da bu da Nether'da çölde bizi takip edip Nether'a gelmişti. Biz de bunu Nether'da Nether'dan alıp buraya getirmiştik.
Baba tavuk tavuk tarımına baksana, tavuk tarımına.
Bunun kuyruğu. Bakın buna böyle biniyoruz. Koşturuyorsun böyle. Aa, bak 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 bak. Aç bakayım kapıyı. Deve, aa, deve buradan çıkmıyor. Neyse kalsın burada o zaman. Bir daha uğraşamayız bununla. Çıkalım çıkmasın buradan. Tamam. Tavuk mu? Tavuk burası ya. Arkadaşlar otomatik tavuk farmı görüyorsunuz. Buradaki tavuklar büyüdükçe buraya böyle farm oluyor. Tavuk eti, işte tüy falan filan onu biz içine koymuşuz bak. Otomatik tavuk, koyun, işte inek falan filan. Yanında da köyümüz var. Burası da bizim kalemiz.
Baba şeyimize baksana. Dur dur dur.
Ne?
Ne?
Köylüleri mi? Arkadaşlar bu köylüleri tam iki yıl önce buraya hapsettik. <laughs> Gir içeri. Mouse iki, mouse iki.
Şey var ya, açsana.
Arkadaşlar bakın köylülere.
Biz bunları bir kez zombi yapmıştık.
Bunları zombi yaptık, sonra kölemiz yaptık bunları. <laughs> O da değişik bir oyundu tabii.
Bunları niye kapattın?
O diğerlerini zombiye çevirirken bunların görmemesi gerektiği için. Arkadaşlar Minecraft oyunumuzun sonuna geldik. Yorumlarda Minecraft'la ilgili ne yapmamızı istiyorsanız mutlaka yapın ve videoyu beğenin. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.